Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Fatih Sultan Mehmet Han dizisi devam ediyor. İzliyoruz bir taraftan. Bir taraftan Fatih'i, bir taraftan Fatih devrinin kudretli devlet adamlarını. Tabii bunlar layıkıyla anlatılmadığını artık hepimiz biliyoruz. Biz bu vesileyle Fatih devrinin önemli devlet adamlarını da biraz anlatalım sevgili dostlar. Zira bambaşka bir şekilde anlatılıyorlar. Bu devlet adamlarından en önemlilerinden birisi Şahabettin Paşa'dır. Gerçekten kıymetli bir devlet adamı. Nasıl geldiğini saraya bilmiyoruz ancak sarayda, haremde yetişti. Hadım lakabıyla anılır. Muhtemelen Gürcü olduğu konusunda rivayetler var. Ancak kesin bilgi değil. 2. Murat döneminde artık kendisi bir devlet adamı olarak Osmanlı hizmetine katılmış bulunuyordu. 2. Murad'ın Sırbistan seferlerinde çok önemli roller oynadı. 1435-40 yıllarında Rumeli Beylerbeyliği görevinde bulundu. 1442'de Mezit Bey, Jan Hunyad'a karşı Hermannstadt'ta ağır bir bozgun yaşadı. 2. Murat Han bu bozguna çok üzülmüştü. Bunu nasıl gidereceğiz? Bunun intikamını nasıl alırız diye söylendiğinde Şahabettin Paşa kendisine fırsat ve imkan verilirse bu işin üstesinden geleceğini söyledi. Ve 2. Murat da onu Macarlar üzerine gönderdi. <clears throat> Ciddi bir kuvvetle de takviyede bulundu. Fakat sevgili dostlar, hani bazen öne atılırsınız, ben şu işi yapacağım dersiniz, fakat istediğiniz gibi gitmez. Yani gurur ve mağrurluk insan için bir felakettir. Şahabettin Paşa'yı da düşmana karşı uyardıklarında dikkatli olalım, seri hareket edelim, şöyle hareket edelim. Devlet adamları ona uyarılar yaptıkça o düşman benim sarığımı gördüğü anda nereye kaçacağını bilemez diye çok yüksekten atıyordu. İşte bu yüksekten atmalar onun için çok pahalıya mal oldu. Jan Hunyad'ın kalabalık bir düşman birliğiyle geldiği haber alındığında, kendisine haber verildiğinde kalbine müthiş bir korku girdi. Bakın şu kalp kuvveti, bazen kalbiniz müthiş bir kuvvet duyar, güç alır, bazen de korkuya kapılır. Korkuya kapıldığında onu önleyebilecek artık hiçbir ilaç yoktur. Gerçekten her ne kadar ona vaziyetimiz iyi, kuvvetlerimiz iyi, kendini metin tut dedilerse de dinletemediler ve Şahabettin Paşa gece ordugahı terk ederek kaçtı.
Bir kısım Osmanlı birlikleri buna rağmen yerlerinde sebat ettiler. Düşmanla müthiş bir çarpışma yaşadılar. Pek çok komutan savaş meydanında kaldı. Pek çok askerimizi yitirdik. Hatta bu sebeple Yeniçeriler Şahabettin Paşa'ya ciddi manada muber oldular. İkinci Murat Han da tabi bu duruma çok üzüldü. Onu geri plana aldı, azletti, görevinden azletti. Buna rağmen düşman üzerine yürürken yine de kendisini yanına çağırarak istişarelerde bulundu. Zira Rumeli Beyliğinde bulunmuş tecrübeli bir komutandı. İkinci Murat Han düşmanla Segedin sulhünü yaptı. Bu arada tabi oğlunun ölümü de Alaaddin'in onu büyük üzüntüye soktu ve tahtı Mehmet'e bırakıp oğlu 2. Mehmet'e kendisi Anadolu'ya çekildi, Bursa ve Manisa'ya. Onun bu esnada tabi 2. Mehmet'in tahta çıkması Şahabettin Paşa'ya yeniden yol açtı. Fatih çünkü 2. Mehmet'in onlar lalalarıydı. Hem Zağanos Paşa hem Şahabettin Paşa Fatih'in yanında yer aldılar. Kimin bu defa nüfuzu kırıldı? Çandarlı Halil Paşa'nın nüfuzu kırılmış oldu. Fakat bu arada da düşman Jan Hunyad ve bir Haçlı kuvveti oluştu. Varna'ya doğru gelmeye başladı. Çandarlı Halil Paşa daha evvelce de anlatmıştık. 2. Murad'ı tekrar geri çağırdı. 2. Murad'ın yeniden daha doğrusu çağrılmasını sağladı ve 2. Murat Varna'da Osmanlı ordularına komutanlık etti. İşte bu savaşta Şahabettin Paşa Osmanlı ordusunun sol koluna komuta ediyordu. Varna Savaşı'nın kazanılmasında en önemli rollerden birini üstlendi ve eski o alnındaki kara lekeyi silmiş oldu. 2. Murat yeniden Manisa'ya çekilince Çandarlı bu defa bırakmadı. Bir askeri isyana teşvik etti. Şahabettin Paşa ve Zağanos Paşaların nüfuzunu kırdı. 2. Murad'ı yeniden tahta çağırdı. Yani bir nevi darbe yaparak 2. Mehmet'i tahttan indirip Manisa'ya göndertti. Böylece bir kez daha bu devşirme paşaların, Şahabettin Paşa'nın ve Zağanos Paşa'nın etkisi kırılmış oluyordu. Ne kadar sürdü bu? Evet, bu 1451 yılına kadar devam etti.
2. Murad'ın vefatıyla Fatih bir kez daha tahta çıkınca tekrar Şahabettin Paşa, Zağanos Paşa devlette yerini aldılar. Bu defa nüfuzu kırılan Çandarlı Halil Paşa oluyordu. İşte sevgili dostlar, padişahların etrafındaki bu devlet adamlarını bir nevi hükümet gibi de görebiliriz. Yani birisi geldiğinde etrafına ekibiyle birlikte geliyor, diğeri güç sahibi olduğunda kendi ekibiyle birlikte oluyor. Biraz da hadiseleri böyle değerlendirmek lazım. <clears throat> Şahabettin Paşa bundan sonra da yine tarihi bir görev ifa etti. 2. Mehmet'in yanında onu İstanbul'un fethine en fazla teşvik eden Zağanos Paşa ile birlikte paşalardan biri oldu. Yani İstanbul'un fethinde Zağanos Paşa ve Şahabettin Paşa'nın mühürleri vardır. Burada Çandarlı Halil maalesef hep İstanbul'un Bizans'ta kalması yönünde görüş belirtti. Evet, fetihten sonra Çandarlı tamamen mimlendi ve hapsedildi. Bir müddet sonra da, yani bir ay sonra da ortadan kaldırıldı. Fatih Sultan Mehmet tabii Çandarlı Halil'i ortadan kaldırınca askerin bir anlamda tepkisinden de nispeten çekiniyordu veya bunu bir siyaset olarak dikkat ediyordu. Şahabettin Paşa'ya karşı bir tepkinin oluşmaması için o fetihte yanında bulunan komutanları yanından uzaklaştırdı. Zağanos Paşa'yı başka bir noktaya gönderecek, Şahabettin Paşa'yı ise azledecektir ve Filibe'ye gönderecektir. Şahabettin Paşa Filibe'de 1455 yılında vefat etti. Türbesi Filibe'dedir. <clears throat> Evet, bu büyük komutan, bu Osmanlı Devleti'ne hayatiyet kazandırmış, İstanbul'un fethinde bulunmuş, Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmuş ne güzel asker. Evet, bunlar aynı zamanda nimel ceyş <clears throat> sevgili dostlar. Ne güzel asker buyurduğu kişilerden oldu. Şahabettin Paşa devletine pek çok da eser bıraktı. Filibe'de bir cami, daha doğrusu Edirne'de bir cami ve 3 mescit yaptırdı. Bursa'da eserler yaptırdı ve Filibe'de muazzam bir külliye yaptırdı. Filibe'nin en önemli İslam mahallesinden bir tanesi onun bu külliyesinin etrafında teşekkül etmiştir.
Böylesine kıymetli devlet adamlarından bir tanesidir. Bazen dizide paşalar arasında sanki bir entrika yumağı gibi gösterilen, entrikacı gibi gösterilen bu devlet adamlarını aslında hakkıyla tanımak, hakkıyla bilmek, hizmetlerini hakkıyla takdir etmek zorundayız. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.